Hapşıracağım ama zaten bir dakika. <coughs> Zaten hapşıracağım hadi.
Tamam hadi çabuk.
Peki orayı başa al.
Mehmet sen de şöyle, Mehmet sen de şöyle şöyle yapma.
Geri.
Çok iğrenç. Veriyorsun.
Orayı keserim.
Konuşma, sus.
Böyle yapıyor.
Mal mal bakma, oyna.
Sus lan! Sus! Deli eşek. Ahmet sigara yak bari orada.
Dur gülme.
Sen güldün. Ben de olsam ben yaparım.
Şuraya bak Merve. Tamam. Tamam dur öyle gülme gülme, ben de poz vereceğim. Dur kalk tekrar.
Ne oldu?
Şaka çarptım. Tamam ya, son yeri hepsini zaten burada çekmeyeceğiz. Son yerimi de başka bir yerde Kazım alırsın olmasa değil mi?
Başladı. Merve siz ortalığa bakın.
İçime gir. Merve atma üstüme.
Bir yere daha atabiliyor
Hayır üstüme atma. Oyna biraz.
Anca çekirdeklerine düştü geri.
Tamam.
Şu çekirdeği çitmeyi bırakır mısın?
Bırak da söyle şunu ya.
Çekirdeklerine düştü.
<laughs> Nerede? Gülüyorum çünkü anne.
Dur ya.
Ciğerimi ağrıdı pat diye beklemiyordum vurmasını.
Gülme Merve.
Arkandan biri geliyor.
Ha, ben de gülüyorken diğerini veriyor.
<laughs>
Tek çek onu orada. Hep birlikte olmak zorunda değil.
Çekeceğim de. Arkana oturdular sıra sıra.
Görünüyorlar mı?
<laughs> Vallahi oradan kalksanız çok ikram olacak.
Görünüyorlar mı?
Evet, hepsi görünüyor hem de. He, evet.
Git geriye git o zaman. Hoparlörü bana doğru çek.
Görünüyor.
Telefon?
Git geriye.
Telefon, telefon
Telefon görünüyor.
Sen geriye git.
gözükmüyor.
Telefon görünmüyor da sen görünüyorsun.
Git git git. Azıcık daha şöyle otun içine doğru git.
Telefonu uzağa koy, uzan da.
Nerede kaldı
Odaya alın.
Git hadi. Git.
Binayı inlettin. Öyle yapmana gerek yoktu Merve.
Bir de bacağını kapat.
Ayaklarını kapatmayacaktın.
Nasıl ayaklarımı kapatmayacağım?
Ayağını kapat. Yapıştı.
Ayakların dümdüz şey oluyor bir de.
Çok komik göründü.
Evet.
Arkanı dönme. Kameraya bak.
Bakıyorsun.
Hadi söyle. Etrafa bakma, oyna sadece.
Ben de.
Yeah. Sus. Yeah.
Tekrar yap.
Yeah. Dur ya, güldüm. Yeah. De gülme.
Bak kendi gülünce işte mi? Ben gülünce.
Neyse hadi girin hadi.
Tekrar yap.
Kayboldu arada. Ay çok komik Merve.
Oh yeah, tek.
Vallahi Merve çok yapıyorsun. Yüzüyor mu Merve? <laughs>
Sus anne.
O hareketini istiyorum.
Gülme.
Arkamda bir şey var. Aa saçım.
Anladım. Yaklaş.
Güzel oldu. Gülme, ben de gülüyordum. <laughs> Ben de aynısı oluyordum. Bu tarafa gel. Yürü, yürüyünce iyi oluyor. Başla.
Kuaförün mü fotoğraf?
Hayır.
Nerede oturuyorsunuz?
<laughs>
Ben şu binada oturuyorum da buraya video çekmeye geldik de şimdi.
Şuradan yandan geçelim mi? Şuradan geçmeyelim. Ya şu taraftan geçeceğim.
Hadi ya söylesene.
İçerken nasıl söyleyeyim?
İçme sen söyle.
İçerken nasıl söyleyeyim ya? Abi canım bakıyorlar. Tek hayalim sen. Hayaller kurmuştuk ya.
Devam et, devam et. At.
Gülün, gülün. <laughs> Öpücük at. Ahmet aşağı ince yap böyle.
Ay öpeceğim.
Şarkıya şu an gerek yok.
Ben yapayım.
Hava ver. Süper.
Ahmet bir daha aynı yap. Öpücük attın, bir daha yapsana.
Ahmet buraya o şarkının sözlerini söyleyeceksen şey yap, şunun hareketlerini yap şunları.
Ha, süper Merve, süper.
İnşallah Ahmet
Merve sen de şey yap böyle.
Hadi uğraşın bakalım ya.
Kadar komiktir ki nasıl gülüyorsunuz, eğleniyorsunuz.